Başıboş bir yaprak yüzünden şansını kaybedebilir. Mükemmel oldu. Bu temizlik takıntısı işe yarıyor. Ve bir dişi yakından bakmaya geliyor. İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler. Açılışı reveransla yapıyor. Şimdi de mavi gözlerini sarartması gerek. Şimdilik iyi gidiyor. Türlü türlü numaraları var. Ayak hareketleri çok şık. Semazen dönüşü. Kafa tüylerini sallıyor ve dönüyor. Dişinin kafa tüyleri ve titreşen kanatları umut vaat ediyor. Yan adımları ve kafa sallaması her açıdan iyi görünüyor. Ama bu güzellikleri ancak dişinin kendisi takdir edebilir. Bekleyelim. İşte bu, yanar döner gerdan tüylerini gösteriyor. Dişi heyecanlanıyor. Performansı zaferle sonuçlanıyor. Ve dişinin onayını alıyor.